Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle beraber son dönemde fazlasıyla karşımıza çıkan müsilaj hakkında konuşacağız. Bu müsilaj nedir? İçinde ne vardır? Neyden oluşuyordur? Neden oluyor? Bunlara hep birlikte bakalım. Müsilaj deniz salyası olarak da geçmekte. Bilim adamları yaptığı araştırmaya göre daha önceleri de olduğunu, yeni bir sorun olmadığını ama şu an günümüzde daha da arttığını ifade etmekte. Kirlilik, iklim değişikliği ve zararlı alg patlaması sonucu bu oranın arttığını söylüyorlar. Havaların ısınmasıyla birlikte denizdeki mikroorganizmalar artıyor ve bu mikroorganizmalar arttığı için de denizdeki diğer canlıların ölümüne sebep oluyor. Tarım faaliyetleri, aşırı gübre kullanımı, sanayi atıkları ve evsel atıklar denizdeki ve tatlı sulardaki nitrojen ve fosfor oranını arttırıyor. Bu da zararlı alg patlamasını sağlıyor. Küresel ısınma da buna etki ediyor ve bu yüzden müsilaj oluşuyor. Bilim adamları böyle ifade ediyor. Çok merak ettim ve araştırdım. Hani bu yüzden oluşuyor. Peki bu müsilajı kaynağı ne, içinde ne var diye. Denizde aşırı çoğalan fitoplankton denilen canlıların ürettiği jelatinimsi ve koloidal özelliğe sahip yüksek moleküler ağırlıklı polisakkaritlerden oluşuyormuş. Bilim insanları dediyse doğru demiştir ama eksik bir şey var bence. Bana şöyle geliyor ki o müsilajın içerisinde öyle polisakkaritlerden falan farklı olarak koca bir ülkenin çöplüğü var. Gördüğünüz zaman müsilajı sanki bir devrin bedene bürünmüş hali ve baktığınızda çaresiz, çürümüşlük, kokuşmuşluk bunu hissettiriyor insana. Umarım en doğru ve en kısa zamanda bu müsilaj temizlenir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.